Hey ufaklık. Birkaç saat oldu. Güvende olabileceğim bir yer ya da belki götürebileceğim bir ailen var mı? Hmm. Sessiz birisin demek. Ben de öyleyim. Ben işaret dilini tercih ederim. Hey, belki sana birkaç kelime öğretebilirim. Belki. Biraz zaman alacak ama. Bir süre daha benimle takılmanda bir sorun olmaz herhalde. Sadece arkamda kalmaya dikkat et, tamam mı? İleride işler biraz tehlikeli olabilir.
Hey Sonic! Birkaç gün oldu. Yanımda olmanı takdir etmiyor değilim ama burada takılmaktan sıkılmadın mı? Koşmak istemiyor musun?
Vay Tails. Anladım. Bir yerde istenmediğimde anlayabiliyorum. Zavallı abine karşı bu kadar pasif agresif olmana gerek yok.
Aa, hadi ama öyle demek istemediğimi biliyorsun. Sadece uzun süre bir yerde kalmamıştın. Belki bir kereliğine yemeği yapabilirsin.
Tabii ama her gece acılı sosisli yediğimde sakın şikayet etme. Ha? Boyu mu uzamış? Hey dostum.
Ha? Bunu yapmaktan hiç sıkılmayacak mısın?
<laughs> Hayır, asla.